Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünya çapında en çok yetiştirilen ve tüketilen tahıllardan biri olan buğdayın ekmeklik türünün çeşitlerinden olan Bezostaya, Ekiz ve Reis'ten bahsedeceğim. Buğday, binlerce yıldır insanlık için temel bir besin kaynağı olmuştur ve günümüzde de ekmek, makarna, bulgur gibi birçok gıdanın ham maddesidir. Peki ekmeklik buğday çeşitlerinden hangisi daha verimli, hangisi çevre şartlarına daha uyumlu veya çevresel şartlara ve bölgelere göre hangi çeşidin ekilmesi öneriliyor? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını keşfedelim. Bezostaya'nın özellikleri: başakları beyaz ve kılçıksızdır, tane rengi kırmızıdır. Bitki boyu 95 ila 105 cm arası ölçülmüştür. Adaptasyon kabiliyeti ortadır, kışlık tabiatlıdır, yatmaya dayanıklıdır. Verim düzeyi dönüme 150 ila 600 kilogram arasıdır. Kahverengi pasa dayanıklı, kara pasa duyarlı ve sarı pasa orta dayanıklıdır. Önerildiği alanlar Orta Anadolu, Doğu Anadolu veya sulu alanlardır. Ekizin özellikleri: başakları beyaz ve kılçıklıdır. Tane rengi kırmızıdır. Bitki boyu 80 ila 100 cm arasıdır. Adaptasyon kabiliyeti yüksektir. Soğuğa ve yatmaya karşı dayanıklıdır. Verim düzeyi dönüme 475 ila 950 kilogram arasıdır. Sarı pasa dayanıklıdır. Önerilen alanlar Orta Anadolu, Marmara ve Doğu Anadolu. Reis'in özellikleri: başaklar renkli ve kılçıklıdır. Tane rengi kırmızıdır. Bitki boyu 95 ila 100 cm arasıdır. Adaptasyon kabiliyeti yüksektir. Kuru şartlarda istikrarlı verim verir. Verim düzeyi 515 ila 810 kilogram arasıdır. Sarı pasa orta dayanıklıdır. Önerilen alanlar Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve kıraç arazilerdir. Ekmeklik buğdayın 3 farklı çeşidini sizler için farklı yönleriyle ele aldık. Daha verimli bir buğday üretimi için ilk önce daha bilgili bir çiftçi olmak gerekmektedir. Umarım bu videomla sizlere ekmeklik buğdayın ülkemizde yetiştirilen 3 türü hakkında faydalı bilgiler sunmuşuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.